Her şey yüzeysel, boşlukta kaybolmuş. Ekranda hayatlar, gerçekler yok olmuş. Gözler parlak ama zihinler çürük. Sosyal kafesler, özgürlük mü körlük?
Ellerinde telefon, ekranlar hep parlak ama ruhun kör olmuş, hayat hep karanlık. Kimse düşünmez artık ne var ne yok. Herkes aynı, sahte yüzler, içi boş bir bok. Tıktılar seni dört duvar içine, sanal dünya, zihinlerde kölelik zincirler. Yetenek mi yok artık, herkes aynı yolcu. TikTok'ta kaybolmuş, hepsi birer oyuncu. Gerçekler kayıp, sadece izler olmuşsun. Kimse yaşamıyor, herkes kopya olmuş. Bir hayat var sanıyorlar, ekranda parlak ama içi boş, kalpsiz bir oyuncak.
Her şey yüzeysel, boşlukta kaybolmuş. Ekranda hayatlar, gerçekler yok olmuş. Gözler parlak ama zihinler çürük. Sosyal kafesler, özgürlük mü körlük?
Yetenekler sönmüş, kimse çaba sarf etmez. Herkes influencer, ne kadar takipçim var derler. Zihinler yok olmuş, nerede akıl nerede fikir? Hedef sadece like, sanki hayat bu der mi biri? Sanat öldü, bilgi değer mi taşır? Boş videolarda kaybolmuş koca bir nesil. Kimse okumaz, düşünmez, sorgulamaz. Dünya yanarken bile ekran izler, takmaz. Nesiller çöküşte, tükendik fark etmeden. Gör artık gerçeği, ne zaman uyanacaksın sen? Bu yol yok olmuş, fark et geç olmadan. Kafesin içinde kaybolmadan.
Her şey yüzeysel, boşlukta kaybolmuş. Ekranda hayatlar, gerçekler yok olmuş. Gözler parlak ama zihinler çürük. Sosyal kafesler, özgürlük mü körlük?
Yetecek elimizdeydi, kayboldu göz göre. Sanal hayallere kapıldık, gerçek bitti öylece. Kimse fark etmiyor, yavaş yavaş çürüdük. Zihinler kapalı, ekranlarda hep tutsak büyüdük.